Merhabalar, adım İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Oğlum o değil de İbrahim Yılmaz FETÖ'cüymüş lan.
Tak tak tak.
Peki Roblox kapanınca buraya doluşmamız şey midir?
Evet evet evet.
Tamam, biri gitti. Ya vur artık şunu ya Reyna. Niye vurmuyorsun adamı?
Tamam.
Öldüm senin yüzünden.
Vurdum.
Ama senin yüzünden öldüm ben.
Aga sıkıntı etmeyin ya.
Eee, baba konuştu ya.
Abi sen kaç yaşındasın?
Ya sen niye dalga geçiyorsun ki adamla şimdi?
Baba konuştu be. Abi senin yaş kaç ya? Jet abi.
E, tamam. E, sana sadece <laughs> soracağım. Neon.
Ananı s**eyim. Ha.
Kayo Kayo ses açsana Kayo.
Hayır.
Kayu kim?
Alo. Benim.
Ha, şimdi aramızdaki tek
Kayo ne ama? <laughs>
Kayu kim oğlum?
sizce e, Kayo kim?
<laughs> Kayı.
Kayo kaç yaşında, ben kaç yaşındayım?
Ka Kayu.
Dur dur, Kayo kaç yaşında, ben kaç yaşındayım?
Kayu kayu ama.
Bak sen on iki, Kayu da on iki.
Eee e, doğru. <laughs>
<laughs> Roblox'ta bir oyun var.
Olmaz ya.
Oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın.
O oyunda Roblox.
Oy, oyunun içinde Roblox.
Bak. O oyun hayır bak. Roblox'ta bir oyun var.
Oyunda Roblox.
Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa benim mi?
Oynasın.
Aynen.
Sence kaç kanki? Hadi tek at.
Kanka tahmin edeyim tahmin edeyim.
on yedi.
İlk önce
Hayatım yıkıldı.
Kayo ile bizim de öyle bir hesabımız vardı ki hileciyle
Hı.
Hayda.
oynamasak hesap gitmeyecekti.
Çok sıkıntı.
Oy.
Çok sıkıntı.
Kanka. Oh. İfşa olduk iyice.
Yarraydık.
Sage öldürdün kaldırdın beni.
Çok değişik bir muhabbet ya.
Öldürdün kaldırdın beni. Kaldır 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 beni. Al, lan altında eziliyorum.
Ezil bir şey olmaz.
<laughs>
Geliyorsun sonuçta.
Çocuğu Sova nerede?
Çok ayıp. Niye öyle şeyler diyorsun?
Pardon.
Rena, sesin çok yakışıklı geliyor sana. Aşık oldum ben sanırım. Sevgili olsak olur mu?
Ha. Olur.
Jet'te çocuğumuz olsun.
Ne?
<laughs>
Ben ne alaka?
Evlatlık ama.
Bir...
Kanka koyayım at şu a**ın bıçağını ya.
Ne lan çok ayıp. Niye öyle küfürler ediyorsun?
Terbiyesiz amına koyayım. FETÖ'cü mü? Ananı s**eyim. Orospu çocuğu.
Gel aşkım, ben seni kaldırırım.
Sage. Canım ya.
Hadi gerisi sende aşk o.
Tamamdır. Nerede ki adam?
Bilmiyorum hadi ama sen vuracaksın onu. Jet'e bırakırsan seninle konuşmam.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu koşarak geliyor ha.
Oo.
En güzel gördüğüm Sage araba sesi çıkartan Sage.
Zaten on yıllık ömrüm var. Neyi gördün tam?
<laughs>
Çok yaşa, iyi yaşa.
Kayo hapşırdı.
Hep beraber hep beraber.
Sağ ol aşko.
Lan.
Kayo.
Oğlum ne lan? <laughs>
Kayo.
Ben
Reyna öldüm.
Kaçtı.
Reyna.
nasıl öldün?
Reyna öldürdü beni.
Öldü.
Beni öldürdü.
Ananı s**eyim Jet, bu da öldü.
Ay ananı sikeyim ya.
Neon'u öldür bak.
Solo.
Neon'u öldürmezsen eklemem seni.
Tamam bende. Orospu.
Helal be.
Öldürdüm. Diğerleri nerede lan?
Helal sana. Hadi lan. Gaza gel.
Burada.
Long long.
Orada mı?
Kayo'nun yanında.
Tamam. Long.
Kaya'nın yanında.
Nerede lan bu? Onun üst.
Gördün mü nerede olduğunu?
Oğlum hani long'dan?
Hangi nokta arkadaşlar? Niye yalan info veriyorsunuz?
Hani long'tu ya?
Oğlum harbi hani nokta lan? Niye yalan info veriyorsun?
Hadi lan!
Kayo longtu Kayo.
Kayo.
Kayı.
Kayu.
Kayo.
Ben ben, ben long'da diye bir şey demedim.
Kayo niye nokta dedi?
Kayı dedi ya.
Kayo dedi.
Sage demez. Sage demez.
Oğlum ben demedim zaten, Kayo dedi. Hadi lan. Gaza gel.
Burada.
Long long.
Orada mı?
Kayo'nun yanında.
Tamam. Long.
Ka- Kayo insanlara yalan info verme.
E, tamam her neyse dur.
Kill alacağım diye.
E, sevi olan var mı sevi? Valorant'tan oğlum. <laughs>
Yarak Valorant'tan. O sincaptır sincap. Sen biliyor musun sincap neyi?
Arkadaşlar şş, motorum nasıl motor?
Lan harbi Valorant'tan. Tanıştırayım da yavşarsınız.
Yok oğlum.
Kaç yaşında peki sevgilin?
<laughs>
Onun onun Sage'in Reyna'sı var kanka, yapamazlar.
Sincap o zaten.
Sevgilin kaç yaşında peki Jet?
Aynen aynen.
Eksi bir.
E, o Bak sevgilimi hatırladım ya, şimdi pro oynayış başlıyorum.
dört. Öyle bir kere tamam. Siktir lan dört yaşında sincap am. Sage Cross ne?
O Jet'i neyim ne?
Peki kaç yaşındasın Jet?
Yapa söyleyeceğim bunu.
Jet ciddili kaç yaşındasın?
Ben on beş yaşındayım.
Çok merak ettim. Aşırı merak ettim. Vallahi bak.
Efendim?
Kaç yaşındasın?
on iki yaşında.
Gerçekten on iki yaşındayım.
on iki mi? Aa doğru bilmişim lan.
Evet. <laughs> İkimiz de on iki yaşındayız.
Kim?
Kaya on iki yaşındaysa ben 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 bir Allah'ın cezası bir Allah'ın lütfu.
Kaya, Kaya on iki ise gerçekten yani.
Ya kanka bu ne a** koyayım burada ya.
Ananın
Sanda sanda sanda.
Sincap için.
Sincap için. Sen neyiminiz?
<laughs> Aa,
Aha ölüsünü s**tiler.
Af Afiyet olsun Jet.
<laughs>
aa.
Peki Jet sana bir şey soracağım.
Evet.
Hiçbirini öldürdün mü? Benim yirmi beş kilim var.
Ay.
Benim otuz beş kilim var.
Benim üç.
Benim üç kilim var.
Oyuna bahsetmiyordum.
Ya sus!
Ma mallık yapma bir.
Biz sevemete sana mekraka ki
Artık bıktım hepinizden
Keo'nun ultisi ne?
karrinçeto.
ya. Çok ayıp.
La adamlar çevirdi.
Ya tam gaz zaten.
Ben sevgilim için kazanırım bu turu.
Erkeğim için demiyor.
Ha? Erkek?
<laughs> Sincap o, sincap, sincap.
<laughs> Şirinliğiyle sincap sadece.
Sincap o.
Elif.
Kanka ama kanka bir sesi var.
Abdülmuttalip.
Bir saniye arkadaşlar, bir susun, bir şeyler
Hani
Aa, bana da adı.
konuşmaya çalışıyoruz. Susar mısınız lütfen? Jet kaç yaşında sevgilin?
on iki.
on iki mi? Adı ne?
Elif.
Anladım.
Tövbe tövbe.
Şunu yapacaksın, şunu yeter sabahtan beri.
Şurada mı?
Yok vurdum ikisini de. Ananı sikeyim. Oğlum on iki yaşında çocuğun sevgilisi var biz.
Harbi ya.
Bunun boyu bir kırk dört.
Ne?
<laughs>